Üçüncü ders Sabah namazının kılınışı Bu dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz. Sabah namazı dört rekattır. İki rekatı sünnet, diğer iki rekatı ise farzdır. Vakti girdikten sonra sabah namazının önce sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin kılınışı Ayakta kıbleye doğru dönülür. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Baş parmaklar kulakların hizasına kadar kaldırılır. Bayanlar ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönük olur. Tekbirden sonra eller göbek altına bağlanır. Bayanlar ellerini göğüslerinin üzerine bağlarlar. Sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır ve rükûya gidilir. Allahu Ekber Rükûda eller dizleri kavrayacak şekilde tutulur. Bayanlar ellerini dizlerinin biraz yukarı kısmına koyarlar. Gözler secde yerine bakar. Burada üç defa Subhan Rabbiyal Azim denir. Sonra Semi Allahu limen hamide diyerek rükudan kalkılır. Ayakta Subhanallah diyecek kadar durulduktan sonra tekbir alıp secdeye gidilir. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Semi Allahu limen hamideh. Allahu ekber. Secdede üç defa Subhana rabbiyal a'la denir. Secdeden tekbir alarak kalkılır. Subhanallah diyecek kadar oturulduktan sonra tekbirle ikinci secdeye gidilir. 3 kere Subhana rabbiyal a'la denir tekbir alınır ve ikinci rekat için ayağa kalkılır. Subhana rabbiyal <Sessizlik> a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal <Sessizlik> a'la Allahu ekber Allahu ekber Subhana <Sessizlik> rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la Allahu ekber İkinci rekata başlarken Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbi alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine s müstakîm صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضّالينِ لالاف قريش الافهم رحله الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جُوعٍ وآمنهم من خَوْفٍ Sure bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Üç kere, Sübhan Rabbiyel Azim denir. Semiallahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır. Allahu Ekber سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان Tekbir alınır, secdeye varılır. Üç kere, Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır, oturulur. İki secde arasında, Subhanallah diyecek kadar oturduktan sonra tekbir alınır, ikinci secdeye gidilir. Üç kere, Subhane Rabbiyel A'la denir. تكبير أُلْنُرْ وَأَوْتُرُوْلُرْ. أَلْلَّهُ أَكْبَرْ. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. أَلْلَّهُ أَكْبَرْ. أَلْلَّهُ أَكْبَرْ. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. سُبْحَانَ رَبِّي الْأَعْلَى. أَلْلَّهُ أَكْبَرْ. هذا هو آخر بو أطرشا، تهيات أطر مقتينر. أطر كان، التحيات، صلي، بارك، وربنا دوادر أكونر. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم Innaka habidun mujib. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil-akhirati hasanatan wa qina Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa sonra da sol tarafa "Esselamu aleyküm ve rahmetullah" diye selam verilir. Selam verirken baş selam verilen yöne döndürülür. Esselamu aleyküm ve rahmetullah Esselamu aleyküm ve rahmetullah Selamdan sonra Allahümme ente's ve selam ve minke's Tebârak celâli vel-ikrâm. Duası okunur. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bu şekilde kılınır. Sünnet namazlar ferdi olarak tek başına kılınır. Sabah namazının sünneti kılındıktan sonra farzı kılınır. Farzın kılınışı Sabah namazının farzı iki rekattır. Farz namazlar, imamla cemaat halinde de kılınabilir, ferdi olarak da kılınabilir. Farza başlamadan önce kâmet getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله